Sema bak ne demiştik. Özellikle birinci viteste debriyajı yavaş kaldırıyorsun. Teker döndükten sonra bırak tamam. Hocam tekerin döndüğünü nasıl anlıyorduk? E gidiyor Sema araba. Değil mi doğru Haklısın. Hocam ana yolda yol hakkı bizim değil mi? Allah mükemmel. Bak artık araç kullanırken Trafiği de okumaya başladın Nemli abla. Süper. O zaman önümüze çıkanı vuracağım o zaman. Değil mi? Vuracağım. Hocam hızımızı arttırdığımızda vitesi de arttırıyoruz değil mi? Evet Gizem bravo. Aynen. Hızını arttırdığında vitesini de arttırıyorsun. Peki hocam bir şey daha soracağım. Frene bastığınızda arkadaki farlar yanıyor değil mi? Yanmıyor Gizem sen hızını arttır. Vitesini arttır. Şurada mola verelim. Evet ben hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Daha önce hiç araç kullanmadık herhalde. Yok kullanmadım ilk defa biniyorum ya. Tamam. O zaman sıfırız yani. Evet. Kontak sıfır. anahtarından başlayacağız. Ben su bu tamam. kontak anahtarı. Tamam. Anahtarımız üç kademeyle çalışıyor bak. Birinci kademe çevirdim elektrik geldi. İkinci kademe ışıklarımız yandı tamam. göstergede. Üçüncü kademe bastığım gibi çalıştı. motor sesini duydun çalıştı. Tamam. Evet, tamam. Şimdi sol baştan pedalları sayıyorum. Devriyaj, fren, Hı -hı. gaz. Tamam. Tamam sol kol silecek ve farlar şey pardon sol kol farlar ve sinyaller Hı -hı. sağ kol silecek kolu göstergelerde devir saati küçük olan ortadaki hız göstergesi Hı -hı. sağ taraftaki de yakıt göstergesi tamam 4 bu da anlaştık anlaştık evet şimdi sol baştan pedalları say bakalım 1 2 3 1 2 3 sağdan da sayınca 3 2 1